Sayın Başkanım, kıymetli Hazirun, öncelikle bu güzel toplantıya hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Biz de burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte bu toplantılar artarak devam eder diye umut ediyoruz. Ben şöyle başlayayım sunum gelene kadar. Itech Robotik firması olarak 2015 yılında Isparta'da teknogirişim sermaye desteğiyle kurulduk. 2015'ten 2018 yılına kadar yazılım ve otomasyon alanında özellikle belediye yazılımları noktasında profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. 2018 yılında hayvancılıkla ilgili, hayvancılık teknolojileriyle ilgili ilk bir adım attık. Bu adımla beraber ilk yemitme robotları, buzağı besleme robotları, kolostrum makineleri ve gübre sıyırma robotları üzerine güzel çalışmalar gerçekleştirdik. Şu an için Sanayi Bakanlığı'nın resmi Ar-Ge merkeziyiz. 2018 yılından beri de Sanayi Bakanlığı'nın resmi Ar-Ge merkeziyiz. Bugün Türkiye'de 50 şehirde aşağı yukarı dünyada da 13 ülkede robotlarımız var. Hollanda, Litvanya, Polonya gibi ülkelerle şu an robot veriyoruz. Özellikle Avrupa'da yemitme robotları ve buzağı besleme robotlarında bayağı lideriz. Burada teknolojimiz çok çok ileride. Mevcut robotlara göre de ileri teknolojiyle ürünler üretmeye çalışıyoruz. Bu önümüzdeki haftada inşallah Amerikalıları misafir edeceğiz. Amerika'ya da bayilik vereceğiz. Orada büyük bir kooperatif bizleri ziyaret edecekler. Buzağı ölümleriyle ilgili problem yaşıyorlar. Buzağı ölümlerinin biraz daha azaltılması noktasında şimdi biraz sonra bahsedeceğim gibi bu tarım teknolojilerinin kullanılması oldukça önemli. Şimdi kıymetli dinleyiciler, biz dünyadaki robot sistemlerini inceledik. Bu robot sistemleriyle ilgili gereklilikleri tespit ettik ve dünyada şunu fark ettik. Robotlaşma ve robotlaşmaya yönelik teşvik sistemleri çok gelişmiş. Özellikle Amerika tarafında, Kanada tarafında çok gelişmiş bir teşvik sistemiyle bütün ürünler, bütün hayvancılık sektöründe robotikleşme çok çok aktifleşmiş. Ben size burada dünya pazarından bazı örnekler söyleyeceğim. Tarımsal robot piyasasında 2025'te 18-27 milyar dolardan 2030'da 56-75 milyar dolara çıkacağı öngörülüyor. Robot piyasasında böyle bir veri var elimizde. Özellikle sağım robotları noktasında 3 milyar dolardan 2030'da 6.3 milyar dolara büyüyeceği, yani bu robot sisteminin büyüyeceği öngörülüyor. Biz bir de bunun içerisine şeyi koyduk, otomatik buzağı besleme robotlarını koyduk. Bugünkü konumuz da otomatik buzağı besleme robotlarının teşvik edilmesi noktasında da bir farkındalık oluştursun diye 2024'te yaklaşık 425 milyon dolar, 2025 ile 2033 arasında da 9.1 925 milyon dolara gideceği öngörülüyor. Yani dünyada mekanizasyonun, özellikle teknolojinin hızlı bir şekilde geliştiği ve gelişmeyle beraber de verimin arttığı gözlemleniyor. Tabii bunun ortaya çıkma nedenleri nedir diye baktığımızda Türkiye'de olduğu gibi dünyada da işçilik maliyeti ve işçi bulma krizleri, sürdürülebilir ve hayvan refahı baskıları, veri temelli yönetim ihtiyacı. Burada biz bir tane de örnek vereyim. Özellikle Hollanda'ya satarken şunu fark etmiştik. Zaten birçok ürün Hollanda'dan geliyor. Hollanda menşeli çok fazla ürün var. Bunlara şunu sormuştuk. Niye Türkiye'den alma gereksinimi duyuyorsunuz dediğimizde biz kendi ürünlerimizin teknolojisiyle, yani Çin teknolojisiyle ürün üretmeyi arzuladık. Şu an buzağı besleme robotlarının üzerinde bakıyorsunuz hala yıl 2025 olmasına rağmen her gün kalibrasyon yapmak zorunda kalıyorsunuz. Buzağı besleme robotu gibi ürünlerde her gün bu şekilde uğraşırsanız işçilik maliyetlerini de arttırmış oluyorsunuz. Biz öyle robotlar geliştirmeye çalıştık ki artık üzerindeki ısı kontrolü, artık üzerindeki kuru madde oranları değil. Bundan sonraki süreçte şunlar tartışılsın. Alanlara koyduğumuz kameralarla buzağlar skorlansın. Termal kameralarla buzağların ateşleri ölçülsün. Aşağı yukarı 16-17 parametreyle, yani buzağının ziyaret sayısı, ziyaret süresi, emme, emilimi, çekme, vakum güçleri, aklınıza gelebilecek 15-16 parametreyle buzağı yapay zekayla gelişim takibine alınsın. Biz bunu ortaya koyduğumuzda şöyle bir şeyle karşılaştık. Hollanda'da özellikle bizi tercih etmelerinin en büyük nedeni bu oldu. Çok şükür biz şu an Hollanda'da özellikle kolostrumla buzağı besleme robotları noktasında ve yemitmede iyi bir yol kat ettik. Şu an Almanya'da bir bayimiz olmaması bile de şu an Hollanda üzerinden de inşallah en yakın zamanda sosyal medyadan da göreceğiniz üzere Almanya'ya da robotlarımızı transfer edeceğiz. Burada neden robot, neden teknoloji dediğinizde burada birkaç tane dünyada da aynı mevzu çıkıyor ortaya. 7/24 tutarlı iş yapması, veri üretip erken uyarı vermesi, genç nesli sektöre çekmek için teknolojik çiftlik algısı oluşturması.
Bu gibi nedenlerle bakıyorsunuz artık Avrupa'da o yaygınlaşan algıyla beraber özellikle hızlı bir şekilde geçiş var. Ama Türkiye'de de biraz sonra verilerden bahsedeceğim. Çok da hızlı bir geçiş olmadığını düşünüyoruz. Dünya genelinde hayvancılıkta robot kullanımı oldukça fazlayken ve bu alanda da çalışma çok fazlayken, yani özellikle bununla ilgili yayınlar, örnek verecek olursam buzağı besleme robotlarında şu an Türkiye'de grup besleme ile ilgili, burada hocalarımız da var, grup besleme ile ilgili çok fazla bir yayınla karşılaşmazsınız. Ya da besleme robotları ile ilgili beslenen buzağların verimi ile ilgili, verim artışı ile ilgili bugün dünyada yukarıdan aşağıya doğru taradığınızda bir sürü yayın çıkarken Türkiye'de bununla karşılaşmıyorsunuz. Bundan dolayıdır ki Türkiye'de robotikleşmeye geçiş şu an için sadece iki noktada çok yaygın gözüküyor. Bir sağım sistemleri, iki de sürü yönetim sistemleri noktasında. Ama buzağı ile ilgili, buzağı besleme ile ilgili, kolostrumla ilgili, yani anaç hayvanlarla ilgili bir çalışma varken buzağlarla ilgili çok ciddi oranda bir çalışma maalesef ki görünmüyor. Özellikle biz Hollanda'da ilk defa kolostrum makinesi yaptığımızda en yüklü satışımızı kolostrum makinesi üzerinden yaptık. Kolostrum orada çok yaygın ve çok ciddi talep ediliyor. Ama bizde Türkiye'de hala bu bilinç oluşmamış durumda. Akabinde de buzağı besleme robotlarında şu an iyi bir yol kat etmemize rağmen hala istediğimiz gibi Türkiye'de buzağların ölmemesi noktasında istediğimiz gibi bir durum söz konusu değil. Burada şuna da değinmek istiyorum. Lakin biz bu biraz önceki eleştirime bir katkı olarak da şunu söylemek istiyorum. Biz burada kendi teknolojimizle, Itech Robotik olarak kendi teknolojimizle Avrupa'yı yakaladık. Ve çok kısa sürede Allah nasip ederse biz kendi teknolojimizle çok kısa sürede bunları geçeceğimize inanıyoruz. Çünkü biz burada Avrupa kalitesiyle, Çin teknolojisiyle, Türk zekasıyla işlem yapmak istiyoruz. Ve bunda aldığımız yola baktığınızda, özellikle 8 yıllık bir firmanın aldığı yola baktığınızda şu an Türkiye'nin birçok yerinde, birçok noktasında robotumuz var ve hizmet veriyoruz. Burada da ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bizi tercih eden çok fazla burada kullanıcımız var. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizim en büyük gayemiz üreticimize hizmet etmek. Biz üreticimize hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bizim gayemiz bu. Biz diğer türlü bu sistemlerde işte Sayın Başkan kıymetli hazurunda çok iyi bilir ki bu sistemlerde verdiğiniz emek çok fazla. Bu sistemlerle uluslararası firmalarla rekabet ediyorsunuz. Çok şükür biz bu rekabeti kendi lehimize çevirip çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik. Yakın bir zamanda da İzmir'de Yapılacak olan fuarda da sağım robotumuza ve şöyle ki şu anki mevcut ürünlerin yarı fiyatına sağım robotumuza ve dağıtıcı robotlarımızla orada da bu piyasaya iki ürün daha kazandırmış olacağız. Çünkü biz firma olarak bu alanda Ar-Ge'nin her geçen gün artması gerektiğine, Ürge'nin her geçen gün artması gerektiğine ve bunun bir tarafı özel sektörse diğer tarafta dernekler, diğer tarafta da üniversiteler olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü biz teknoloji üretirken sahanın, Sayın Başkanımın bize ifade edebileceği şeyleri bilemeyiz. O kadarını çok da hasıl olamayabiliriz. Ama biz şuna inanıyoruz. Bugün düşündüğü, hayal ettiği, planladığı, yapmayı düşündüğü ne varsa biz bunu yapabiliriz. Biz yazılım noktasında bu gücümüze inanıyoruz. Buzağı beslemede özellikle biz geçenlerde robot kullanılan bütün üreticilerle, ben Sayın Başkanıma da bu programdan sonra inşallah onlara da bir doküman vereceğim. Robot kullanan bütün işletmelerde anket yaptık. Aşağı yukarı içerisinde 50 soru olan bir anket gerçekleştirdik. Buzağı besleme kullanmadan önce nelerle karşılaşmışlar? Buzağı besleme kullandıktan sonra nelerle karşılaşmışlıklar? Buzağı ölüm oranlarını da özellikle şeylerden teyit etmeye çalıştık bir kısmını. Bir kısmı doğru veri değildi, o ayrı mevzu. Ama bir kısmını Tarım İl Müdürlüklerinden teyit ettiğimizde de net rakamlara ulaşmaya çalıştık. Veterinerlik masrafları gibi, işçilik maliyetleri gibi birçok anketle sistemi tespit etmeye çalıştık. Ve elimizde güncel bir veri de yakaladık, güzel bir sonuç da yakaladık. İnşallah biz Sayın Başkanımla bu programlardan sonra Doğan Bey'le böyle bir çalışmayı paylaşmayı planlıyoruz. Bu veriler ışığında şunu fark ettik ki teknoloji kullandığınızda inanın buzağı ölümleri şimdi biraz sonra da ifade edeceğim gibi azalıyor. İnanın kolostrumu doğru verdiğinizde, kullandığınızda, vermesini kolaylaştırdığınızda, işçinin işini kolaylaştırdığınızda inanın buzağı ölümleri azalıyor. Biz bunu net, reel bir şekilde gördük. Bu vesileyle siz bizden çok daha iyi bilirsiniz ki buzağı ölümlerinin %60'ı ilk 30 günde. İlk kolostrum süreciyle başlıyor süreç, sonra da doğru beslemeyle devam ediyor. Kolostrum sürecinde işlemi doğru verdiyseniz, 2 saat içerisinde verdiyseniz vermeyi kolaylaştırmak için de şimdi biraz sonra göstereceğim gibi kolostrum makineleri mevcut. Sadece bizim değil, birçok firmanın kolostrum makinesi mevcut. Özellikle birçok firmanın kolostrum makinesinden özellikle herkesin kullanmasını ben tavsiye ediyorum. Çünkü teknolojiyle buluştuğunuzda verim ve sürdürülebilirlik artıyor. Şimdi burada Sayın Başkanım bu kadar ayrıntılı girmeyeceğim. Sadece kolostrumla ilgili, çünkü süre az. Kolostrumla ilgili bizim tespit ettiğimiz doğru sıcaklık 38-40 santigrat derecede, yeterli hacim 4 litre içirmeniz çok önemli.
Yüksek immünoloji seviyesi, pastörizasyon 60 santigrat derecede 60 dakika olacak şekilde siz bunu doğru sağladığınızda, doğru verdiğinizde ilk aşamada birinci aşamayı çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Ama bunu yapabilmeniz için de insan eliyle hazırlanan kolostrumun her zaman hataya açık olması gibi, sıcaklık dalgalanması gibi, çözündürme hatası gibi makine kaliteyi standartlaştırdığı için siz bunu elinizle sağlayamayabiliyorsunuz. Siz sağlasanız sizin çalışanlarınız bunu eliyle sağlayamayabiliyor. Burada şurasına değinmek istiyorum özellikle. Kolostrum yönetimi ve ekonomik etkisi bizim için de sizin için de önemli olduğunu düşünüyorum. Ölüm oranında %50'ye varan bir düşüş, bir buzağı kaybında 30 ile 50 bin TL zarar, kolostrum makinalarında yatırımın geri dönüş süresi 8-14 ay, yurt dışında bunun daha az olduğu söyleniyor. 8-14'ten 8-14 aydan daha az olduğu söyleniyor. Sağlıklı buzağı gelecekte yüksek süt verimi ve döl verimi. Buzağı besleme robotu ile ilgili konuya gelecek olursam, işte bu konuda ben uzmanlığımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an buzağı besleme robotlarının üzerinde çok ciddi çalışma gerçekleştirdik. Biz size şu an şunları anlatmak biraz tabii Türkiye şartlarında buzağı besleme robotu kullanmayan işletme çok fazla. Onun için sadece şu başı girişi yapıp sonra daha ileri seviyesini anlatmak istiyorum. Burada kuru madde alımı en önemli, en kıymetli şey. Sıcaklık en önemli, en kıymetli şeylerden ikincisi ve hijyen. Bu üçünü doğru ayarladıysanız, bu üçünü doğru sağladıysanız inanın buzağıda hastalık riski çok ama çok aza düşüyor. Bu üçünü doğru sağlayamadıysanız, işte bunlarla ilgili kuru madde oranını ayarlayamadıysanız problem oluyor. Bu nedenle de buzağı besleme robotları artık eski teknolojinin buzağı besleme robotları diyeyim, şöyle anlatayım. Eski teknolojinin buzağı besleme robotları tam olarak bunları yapıyordu. Bunların sonucunda işte bu buzağlar içmedi diye sadece bildirim yapıyordu. Ama yeni teknolojinin buzağı besleme robotları öyle bir yere geldi ki artık bu biraz önce anlattığım parametrelerin tamamını irdeleyip size gelişimiyle ilgili bilgi veriyor. Size vakum gücüyle ilgili bu hayvan her gün 75 PSI çekerken bugün işte 50'ye düştü. Ziyaret sayısını kontrol edip, ziyaret süresini kontrol edip, daha önceki tüketimlerini kontrol edip, bir önceki verilerine bakıp size diyor ki bu hayvanın iştahında şöyle bir sıkıntı var. Artık teknolojinin geldiği nokta buzağı besleme robotlarında buralara kadar geldi ve şunu fark ettik. Siz de burada fark etmişsinizdir. Kullanıcılarımız olduğu için söylüyorum. Elle beslediğiniz buzağlarla normal robotlarla beslediğiniz buzağlar arasında minimum artı 18, yani %18 kadar bir fark var. Kilogramda %18 kadar bir fark var. Bu da minimum. Doğru beslediğiniz, günde işte buzağı besleme robotuyla miktarı doğru ayarladınız, 8 litreye kadar 10 litreye kadar çıktınız. Bunu 1,3 kilogram günlük canlı ağırlık artışı aldıran işletmeler var.
Bunlar da örnek olarak işte içimizde de var. Burada biraz önce de söylediğim gibi 38-40 derece dedim. Bu giriş tarafıydı. Şimdi biz burada şunu yapmaya çalışıyoruz. İleri teknoloji dediğim nokta burası. Termal kameralarla biz sıcaklık analizleri yapmaya çalışıyoruz. Ateş yükselmesi enfeksiyonun ilk belirtisi. Biz termal kamerayla buzağının temassız bir şekilde ölçümünü gerçekleştirip yüz çevresinden, özellikle burun çevresinden, göz çevresinden sıcaklığını ölçüyoruz. Bunun diğer verilerle de karşılaştırarak size bu buzağının ateşi çıkıyor, bu buzağıyla ilgili bildirimler yapıyoruz. Şu an dünyada uygulanılmış başka bir buzağı besleme robotunun üzerinde böyle bir teknoloji, böyle bir sistem yok. Zaten 4 firmayız dünyada. 3 firmada böyle bir çalışma halen gerçekleşmedi. Bundan sonra da gerçekleşir diye düşünüyoruz inşallah. Biz şimdi bunun üzerinde yapay zeka destekli sağlık yönetimiyle her buzağının geçmiş verisini analiz ediyoruz. Geçmişe dönük bütün verilerini tutuyoruz. Tüketim, hız, sıcaklık, ağırlık, otomatik risk değerlendirmesi gibi unsurlardan geçiriyoruz. Akabinde bu buzağının gelişimiyle ilgili bazı parametrelerle sizi bilgilendiriyoruz. Bizim sosyal medyamızda da bunları çok rahatlıkla görebilirsiniz. Sistem bakımcıya SMS ve mobil uygulama üzerinden yönlendiriyor, bilgilendirme yapıyor. Bir de burada canlı ağırlık ölçümüyle ilgili de şu an buzağı besleme robotları üzerinde bu çalışmayı yürütüyoruz. Burada da günlük ağırlık verisi, büyüme geriliği erken fark edilip ağırlık dalgalanması gibi konular bakılarak buzağı besleme robotu bu verilerle sizi yönlendirmiş oluyor. Burada Sayın Başkanım bir şey daha yaptık. İnşallah bunu büyükbaşta da kullanacağız, anaçta da kullanacağız. Burada alanların içerisine kameralar takıp kameralarla buzağları skorluyoruz. Buzağının yeme gittiği zamanlar, uyuduğu zamanlar, zıpladığı, hopladığı, koştuğu zamanlar, suya gittiği zamanların tamamında biz buzağı skorluyoruz. Bu skorlamayla buzağının gelişimini diğer parametrelerle irdeleyip size burada net bir önünüze veri koyuyoruz. Bu çalışmayı da yakın bir zamanda inşallah Şubat ayındaki fuarda burada da canlı olarak göstermiş olacağız. Bizim standımızda da görebilirsiniz. Orada görüntü işlemeyle yürüttüğümüz çalışmayı orada izleyebilirsiniz. Burada kıymetli Hazirun, buzağı üretiminde sürdürülebilirlik en önemsediğimiz konulardan bir tanesi. Bizim amacımız buzağı besleme robotlarında daha az hastalık, daha az antibiyotik kullanımı, standart besleme, daha hızlı gelişen buzağı, işçilik veriminin artması, uzun vadede daha sağlıklı buzağlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Biz bu işin en başından en sonuna kadar sürdürülebilir olabilmesi için buzağdan başlayarak yürütülmesi, buzağdan başlayarak çalışmaların teknolojiyle buluşturulması gerektiğine inanıyoruz. Bu yüzden de ekonomik olarak da buna analiz edecek olursak, robot artı kolostrum makinalarında buzağı ölümünü %80 oranında azalttığını dünyada yapılan bütün çalışmalardan, bütün tezlerden bakabilirsiniz, irdeleyebilirsiniz. Biz de sizinle paylaşabiliriz.
Buzağı büyümesi hızlanır, erken sütten kesim oluşur, iş gücü tasarrufu %30 ile %40 bandında. Hijyeni de içerisine kattığınızda bu daha yüksek bir oran olmuş oluyor. Daha güçlü düveler, daha yüksek ilk laktasyon süt verimi. Teknolojik üretim modelinde de bizim önemsediğimiz mesele, bütün robotlar için söylüyorum, akıllı sensörler mama doğruluğu sağlıyor. Her gün kalibrasyon almanıza gerek kalmıyor. Makine kendi kalibrasyonunu otomatikman kendi yapmış oluyor. Bulut sistemi her yerden izleme. Artık yeni makinalarda Sayın Başkan oturduğu yerden kullanıcılar makinenin yakınından, müdürler işletmenin merkezinden, herkes her yerden bağlanıp bugün de biz Hollanda'daki makineleri kontrol edebiliyoruz. Orada su aldırıp mama hazırlatabiliyoruz, kayıt yaptırtırabiliyoruz. Tamamen uzaktan artık bulut sistemiyle bu gerçekleştirilebiliyor. Hijyen Box'da bulaşma riskini azaltıyor. Burada biraz önce de ifade ettiğim gibi en büyük korku şu: bütün tezlere konu olmuş, bulaş riski artar, bir arada olursa hastalık çok çabuk yaygınlaşır. İnanın öyle bir durum olmuyor. Sürüntü örnekleri alıp memelerden, istasyon başlarından hijyen box'ınız varsa, devamlı yıkama yapılıyorsa sürüntü örnekleri alıp irdelediğinizde hastalık bulaş riskiyle ilgili çok büyük bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Biz de böyle bir durumla karşılaşmadık. Otomatik karışım insan hatasını ortadan kaldırıyor. Teknolojinin neden zorunlu geldiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Artan işçilik maliyetleri, nitelikli iş gücü eksikliği, hastalıkların hızla yayılması, çiftliklerde standartizasyon ihtiyacı, sürdürülebilirlik ve verimlilik. En kıymetli işlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Sonuç olarak doğru kolostrum, güçlü başlangıç, doğru besleme, güçlü bağışıklık ve hızlı büyüme, teknoloji de düşük ölüm oranıyla yüksek verim. Buzağlarınızı yaşatmak işletmenizi yaşatıyor. Burada ben kısaca şuna da değinmek istiyorum. Burada çok büyük bir alan, çok büyük bir pazar var. Biz yerli üretim firmaların, yerli üretici firmaların bu alana daha fazla yatırım yapmasını ve bizim de her geçen gün kendimizi onlarla beraber yenilememizi, rekabet etmemizi, rekabet halinde olmamızı, bugün teknoloji gelişecekse rekabet de gelişecek. Ben rekabet edebilecek firmalar arıyorum. Bu noktada bu alanda yerli üretim ürünler, firmalar artarsa, ki şu an biliyoruz biz sağım robotu yapıyoruz. Bizimle beraber 4 firma aynı anda sağım robotu ile uğraşıyor. İnşallah herhalde Şubat ayından sonra Türkiye'de sağım robotu fiyatlarının ben gerileceğini düşünüyorum. Herhalde şu anda gerilemeye başladı diye düşünüyorum. Biz sadece bu pazarda değil, Türkiye'nin değil, dünyanın da oyuncusu olmayı hedefliyoruz. Bununla ilgili 2026 yılında Allah nasip ederse 50 ülkede, şu an için planımız 50 ülkede görüşmeler gerçekleştiriyoruz. Costa Rica'ya kadar bütün alanlarda biz robotlarımızı dünyaya açmak ve tanıtmak istiyoruz. Gençlerle, robotla, veriyle büyüyen bir hayvancılık sektörü Itech Robotik olarak hayal ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ferdi Alakuş'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun. Evet. Kıymetli konuklar, Ferdi Alakuş buzağı sağlığında akıllı çözümleri sundu bizlere. Tabii et ve süt sektörünü buluşturan